Ne işin var burada Salih?
Seninle aynı sebepten Feride. Gerçekleri öğrenmek için.
Neden bana söylemedin ya da adliyeden çıkarken niye haber vermedin?
Boş yere tartışmayalım Feride. Tanık evde yok zaten.
Nihan Hanım mı?
Hı hı. O.
Kalsaydı çok güzel söylüyorlardı.
Başım kazan gibi Feride. Mümkünse çalmasın radyo.
Peki. Salih, bu kadar canını yakan ne?
Yalnızca başım ağrıyor.
Bugün duruşmadan sonra çekip gitmişsin. Üzerine hiç konuşamadık. Şimdi buraya geliyorum, seni buluyorum, gözlerimin içine bakmıyorsun. Neden? Salih, sen ağladın mı?
Nereden çıkardın bunu Feride? Ne ağlaması?
Neden kızgınsın ki bu kadar?
Ne başım ağrıyor diyorum. Gelme üstüme, yapma.
Özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Eşeklik ettim. Feride, isterim ki son nefesimde senin elini tutayım.
Ya söyleme böyle şeyler Salih.
Ne olur bana Salih deme.
Peki. Ne diyeyim?
Of Feride of. İnandığım şeyler temelinden sarsılırken ben de karıştırıyorum artık. Kimdim ben?
Seni çok seviyorum. Gerisi mühim değil. Sevdanın ismi de yok, kimliği de. Sadece aşkla atan iki kalp gerek sevdaya. O da bizde var.